Yarın sabah gidiyoruz.
İdal'i görmeden mi gideceğiz?
Memo'ya söylerim sizi götür, tamam mı? Memo. Merve ile Mert'i İdal'in yanına götürür müsün hastaneye?
Götürürüm Elif Hanım.
Sağ ol.
Alo Elif.
Murat, konuşmamız gerek.
Bir terslik mi var?
Terslikten de fazlası. Acele et.
Tamam, eve geçiyorum, oraya gel.
Reşo'nun oğlunu kim infaz edecektir? Buna karar vermek lazım. En münasibi Maho'dur. Yaşı küçük. Az bir cezayla kurtulur.
Olmaz amca. Milletin ağzına mı düşelim? Derler ki sonra Boyatlı soyunda hiç adam kalmamış, bacak kadar çocuğa vermişler silahı.
İyi de kim vuracak Murat'ı?
Onu bize bırakın. Münasip biri bulunur Allah'ın izniyle.
Demek veda etmeye geldin.
Ya ben bu veda lafını hiç sevmem aslında.
Sevmeyen insan veda etmez.
Yine görüşeceğiz.
Hep öyle denir.
Görüşeceğiz dedim.
Giderken söylenir böyle de sonra... Yani zamanla...
Ne olmuş zamana?
Ne bileyim, zamanla unutur insan. Sizi çok özleyeceğim. Ev bomboş gelecek.
Elif?
Murat, çok kötü. Çek git buralardan, uzaklaş, kaybol. Yoksa seni öldürecekler.
İdal abla yapma böyle. Bir an önce iyileşmeye bak.
İyileşince onu İstanbul'a getirirsin değil mi?
Tabii getiririm.
Seni çok seviyorum Mervecan.
İdal abla mutlu ol, tamam mı? Ne olursa olsun mutlu ol.
Mert, gel sıkayım şu yanaklarını.
Allah'a ısmarladık.
Hoşça kal Seyit abi.
Güle güle. Uğurlar ola Mervecan. Bizi gönülden çıkarma, iyi mi? Mert, beni ara olur mu?
İstanbul'a bekliyoruz balayını.
Kısmet.
Herkes gidiyor Seyit. Herkes. Tek tek bütün sevdiklerimiz gidiyor.
İdel Hanım, ilaç saatiniz.
Reşo Ağa'nın oğlu olarak dünyaya gelirsin. Ya da Kemal Boyatlı'nın. Hiç fark etmez. Daha o gün boynuna bir idam yaftası asarlar. Günü gelince öldürüleceklerin listesine dahil olur ve beklersin. Acaba ne zaman?
Bekleme. Sen bekleme. Git.
Nereye?
Nereye olursa, uzaklara bulamayacakları bir yere.
Öyle bir yer yok. Ölüm herkesten hızlı.
Burada kalamazsın.
Kaçıp saklanmakla ömür geçmez.
Peki ne olacak? Neye varacak sonu? Kurbanlık koyun gibi oturup bekleyecek misin? Bizimle gel. İstanbul'a gel ha? Hep demez miydin hani başka bir yerde başka bir hayat diye?
Böyle olmaz.
Neden?
Kan davası bu. Gittiğin yere peşinden gelir. İstanbul'a gelirsem size de bulaşır. Sana, çocuklara.
Kalırsan öleceksin.
Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim çünkü inat ettim. Anlıyor musun? Ölümü yeneceğim. Umuttan vazgeçmeyeceğim. Barıştan vazgeçmeyeceğim. Ne kendimi teslim edeceğim onlara ne de... Korkma Elif. Korkma adı aşk olan güzel kadın. Ölmeyeceğim. Bu defa kaybetmeyeceğiz.
Seni çok geç buldum. Kaybetmek istemiyorum.
Seni seviyorum.
Bana kızgınsın bilirim. Ama buradan böyle gitmeni istemezdim.
Ben de. Ben de buradan daha farklı duygularla gitmeyi umardım.
Peki, Zeyno anaya baktığında ne görürsün? Çok mu kuvvetli görünürüm gözüne? Her dediği yapılır.
Bugüne kadar öyleydi.
Bundan sonra da öyle olacak. Çünkü bu toprakların bin yıllık kaderi bu.
Zeyno kadın kaderden daha güçlü değil.
Bir sürü insan idam mankası gibi dizilmiş bir insanın ölmesine karar veriyor. Hem de kimin? Murat'ın. O adam bu topraklarda yaşayan belki de en suçsuz insan. Bunu benim kadar sen de çok iyi biliyorsun. Ben ki sana Zeyno ana dedim. Ana yerine koydum. Benim ana dediğim insanın o idam mangasının arasında yeri ne? Söyler misin bana?
Yerimiz doğduğumuz gün bellidir. Kaderimiz neyse başımıza o gelir. Bizde töreye karşı durulmaz. Töreye karşı çıkmak isyan hükmündedir.
Yerin dibine batsın o töre.
Anlamanı beklemem kızım. Anlamak için bazen ömür yetmez. Ama budur. Çaresi de yoktur.
Ne yapıyorsun potayı?
Sökürem.
Neden?
Nasıl olsa gidiyorsun. Senden başka oynayan da yok. Biliyorsun ben bir türlü beceremedim.
Kalsaydı, baktıkça beni hatırlardın.
Onun için sökürem. Hatırlamayayım diye. Yoksa ben buradan geçemem Merto.
Sökünce unutman kolay olacaksa, yani kendini iyi hissedeceksen sök gitsin.
Merto. Ula sen var ya. Sen kalsan buraya kapalı spor salonu yaptırmayan Maho şerefsiz. Abdi İpekçi spor salonunun yanında halt etmiş.
Maho, sallıyorsun abi ya. Nereden çıktı Abdi İpekçi spor salonu?
Tamam belki biraz salladık ama ne de olsa aga çocuğuyuz. O kadarı normal.
Efer beni gurbetiye beke.